Çorumlu Eğitimci Sanayici ve İş Adamları Dayanışma Derneği bursları üniversitelerde okuyan Çorumlu öğrencilere verilmektedir. Burs başvuruları derneğin resmi internet sitesindeki online başvuru formunun doldurulmasıyla alınır. Burs, yılda sekiz ay süre ile aylık iki bin Türk Lirası olarak ödenecek. Burs başvuru şartları şöyle: Çorumlu olmak, İstanbul veya Ankara'da öğrenim görüyor olmak, devlet üniversitelerinde öğrenim görüyor olmak ya da özel üniversitelerde yüzde yüz burslu şekilde öğrenim görüyor olmak, İstanbul ve Ankara harici başvuru kabul edilmeyecektir. Burs başvurusunda istenen tüm belgeler eksiksiz bir biçimde ve sırasıyla hazırlanmalıdır. Evraklarında eksik olan adayların başvuruları dikkate alınmayacaktır. Burs başvuru belgelerinin tek bir P D F dosyası halinde birleştirilerek, dosya ismini, ad, soyad, yaptıktan sonra başvuru formunda bulunan dosya yükleme kısmına yükleyiniz. Başvuru formundaki detaylı özgeçmiş, öğrencilik hayatında katılım sağladığınız etkinliklerden, hobilerinizden, yeteneklerinizden ve ilgi alanlarınızda bahsettiğiniz bir düz yazı formatında olmalıdır. Yalnızca burs başvuru formunda beyan ettiğiniz bilgilerin tekrarı niteliğinde olmamalıdır. Mevcut ve eski bursiyerlerin de tekrar başvurmaları gerekmektedir. Başvuruda istenilen belgeler şöyle: nüfus cüzdanı fotokopisi, yeni kayıtlar için öğrenci belgesinin aslı, ara sınıflar için transkript belgesinin aslı, detaylı özgeçmiş, düz yazı formatında bilgisayar ortamında yazılacaktır. Yüksek öğrenim yapan kardeşleri varsa öğrenci belgesi, aile gelir belgesi, maaş bordrosu veya gelir durumunu gösteren resmi belge, nüfus aile kayıt örneği. Burs başvuruları yirmi altı Ağustos iki bin yirmi dört ile yirmi altı Eylül iki bin yirmi dört tarihleri arasında yapılacak. Mülakatlar, beş Ekim altı Ekim iki bin yirmi dört arası. Burs sonuçlarının ilan edilmesi, on Ekim iki bin yirmi dört tarihinde olacak. Bu bursa başvurabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.